Buradan taraftarlarımıza seslenmek istiyorum. Değerli kardeşlerime, gönüldaşlarıma. Her zamanki gibi biliyoruz takımımızı içeride dışarıda destekliyoruz. Hiç susmuyoruz 90 dakika boyunca. Yine öyle yapalım. Yine takımımızı her zamanki gibi arkasında duralım. Centilmenliğe yakışır bir şekilde hareket etmeliyiz. Centilmence her zamanki gibi büyük Demirspor taraftarlarımıza, kardeşlerime buradan sesleniyorum. Şu an Demirspor hak ettiği yerde. Tabii ki daha iyi olabilir. Çok geçmiş haftalarda çok hakkımız yenildi. Ceza da aldı, hak mahrumiyeti aldı. Yani biz bunu şiddetle kınıyoruz. Bizi Adanalı mavi lacivert renklere gönül vermiş Adanalı sanatçı olarak.
Şey mi yani bu Adana'nın yükselişini çekemeyenler mi var abi? Yani federasyonda da olabilir bu çekememezlik.
Yani her yerde var. Yani sanatın, kültürün, sporun, yani yaşantımızın her alanında maalesef böyle olaylarla karşılaşıyoruz. Tabii ki vardır, mutlaka vardır, yok değildir. Biz tabii o kadar teferruatlı bilemiyoruz. Tabii ki başkanımızın da arkasındayız. Bir Adanalı sanatçı olarak ve taraftar olarak. Yıllar önce zaten ben 85-86 yıllarında Demirspor altyapısında da oynadım bu arada. Bir dönem oynamıştım.
Ne oynadın abi?
Futbol oynamıştım bir dönem. Miniklerinde başlamıştım, yıldızlarında. Sonra bıraktık. İş hayatına atıldık, müzik hayatına atıldık. Ama tabii geçmişimiz var Demirspor'la ilgili. Sevdalıyız. Yıllardan beri taraftarıyız. Seviyoruz takımımızı.
Peki Sancak Bey takımı bırakırsa olur mu abi?
Biz her zaman başkanımızın yanındayız, arkasındayız. O da sağ olsun bizleri her zaman maddi manevi destekliyor. Yani tüm Türkiye biliyor, ulusumuz biliyor.
Son maçta 3-0 aldınız.
Evet, aldık. Evet, deplasmanda aldık.
Deplasmanda.
Çok güzel bir galibiyet oldu. Yani gidişatımız çok güzel. İnşallah hayırlısıyla Şampiyonlar Ligi'ni hedefliyoruz şu an. Başkanımız gerçi ilk 10 demişti hedefimiz ama şu an neden olmasın? İlk 2'yi zorluyoruz mesela şu an. Şampiyonlar Ligi olabilir, UEFA Kupası olabilir. Biz taraftarlar olarak her zaman içeride dışarıda her zaman takımımızın arkasındayız. Taraftarlar olarak gönül vermiş.
ARİFAN Bey, ben biliyorum ki siz bir sanatçı olarak bir Demirspor marşı yaptınız abi. Ne zaman bu vizyona girecek?
Evet, Demir. İnşallah ilerleyen dönemlerde bir aya kadar yapmayı düşünüyorum. Şu an başka projelerimiz var. Onu da sıraya koyduk. Demirspor'u marş yaptım güzel. Söz müzik bana ait. Onu da Şampiyon Demirspor. Baharımsın, yazımsın. Sevincimsin, nazımsın. Yüreğimde sızımsın. Şampiyon Demirspor. Engelleri aşarız. Hedeflere koşarız. Senin ile coşarız. Şampiyon Demirspor. Dünyalara taşarız. Şampiyon Demirspor. Destanımız yazılsın, Toroslara kazılsın. Ömür boyu anılsın. Şampiyon Demirspor.
Çukurova hanımız, mavi akar kanımız. Sana kurban canımız, şampiyon Demirspor. Lacivert her yanımız, şampiyon Demirspor. Yani Adana Spor da bizim dost, kardeş takımımız, kulübümüz. Onu da destekleriz. O da bizim takımımız. Demirsporluyuz ama Adana Spor'da da destekliyoruz ben şahsım adına. O da bizim kulübümüz, değerli bir köklü kulübümüz. İnşallah onlar da başarılı olurlar bulunduğu ligde. Bulunduğu güzel yerlere gelirler. Spor kardeşliktir, barıştır, dostluktur. Yani güzel yerlerde kullanalım, destekleyelim, destekleyelim. Her şeyimiz Mavi Şimşekler, Demirspor'umuz için olsun. İnşallah hedeflediğimiz yerde bitiririz bu sene.